Merhaba çocuklar. Bugün hangi fiili öğreniyoruz? Eat, yemek. Eat, yemek. I can eat. Ben yiyebilirim. I can eat. Ben yiyebilirim. I can eat. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Eat fiilini olumsuz cümle içerisinde kullanacağız. I can't eat. Ben yiyemem. I can't eat. Ben yiyemem. I can't eat. Ben yiyemem. İkisini peş peşe yapıyorum. I can eat. Ben yiyebilirim. I can't eat. Ben yiyemem.